Beltur 13. Evlilik Dünyası Fuarı'nı Lütfi Kırdar Uluslararası Kongre ve Sergi Sarayı'nda sergiledi. Fuarda gelinlik, damatlık, nikah şekeri, dekorasyon, davetiye, pasta, fotoğrafla ilgili tam 160 organizasyon şirketi yer aldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olarak 1997'de faaliyete geçen ve 2015'e kadar turizm işletmeciliğinde üstün hizmet sunan Beltur, uzman kadrosuyla fuarda hizmetlerini sergiledi. Beltur, İş ve Proje Geliştirme Uzmanı Ömer Tarhan'dan kurumun faaliyetleri ve fuar hakkındaki görüşlerini öğrendik.
Evlilik Dünyası Fuarı tüm Türkiye'deki diyelim evlilik organizasyonu yapan firmaların bir araya geldiği, buluştuğu bir fuardır. Bizim buraya katılma amacımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraki olan Beltur AŞ'nin halkımıza daha net tanıtımı ve reklamının daha hızlı yapılması içindir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraki olan Beltur AŞ, Anadolu ve Avrupa yakasında bulunan tarihi köşklerin işletmesini yapmaktadır. Bu tarihi köşklerimizde de çeşitli organizasyonlar, düğünler, eventler gerçekleşmektedir. Fuarda bulunma amacımız da bizim yaptığımız bu işleri halkımıza tanıtmaktır. Bu fuara katılma amacımızın en büyük nedenlerinden bir tanesi budur. Tarihi köşklerimiz sadece hani düğün ve organizasyonlara açık değildir. Halkımız her zaman tarihi köşklerimizden hizmet alabilmektedir. İşletmiş olduğumuz Hidiv Kasrı, Küçük Çamlıca Köşkü İstanbul Anadolu yakasında bulunmaktadır. Avrupa yakasında da Sarı Köşk, Pembe Köşk, Beyaz Köşk, Malta Köşkü, Çadır Köşk ve diğer organizasyonlarımızda da Miniatürk ve Feshane'de işlettiğimiz işletmeler arasındadır.